Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrardan. Yine bir açılmış olan mezara geldik. Burayı da sizlerle ben hemen paylaşmak istiyorum. Oğlum gel bakalım benimle. Arkadaşlar mezarı bildiğiniz açmışlar. Çok da güzel bir yere yapmışlar. Figürler var yine. Giriş var. Horasan'la bir hediyesi var. Onu paylaşacağım sizlerle. Evet. Çek içini, içini çek, içini çek, içini çek. Evet arkadaşlar, burası bir mezar. Burayı bu şekilde buradan açıp kapağı söküp mezarın içinde bir şeyler varsa onları almışlar. Yukarı kaldırmana gerek yok.
Seni de alıyorum oraya da.
Al şöyle güzelce etrafını. Bakın arkadaşlar, bunun etrafında da yine güzel bir dolu figürler var. Hani bana hep <clears throat> gönderim yapıyorsunuz ya. Burayı gördük mü? <clears throat> Bakın burası kanal. Su kanalı burası. Su buradan akıp Halil amca o tarafa gidiyor herhalde. Ver çekici bakın. Bakın. Burası su kanalı. Su buradan akıp buradan aşağıya gidiyor. Burası açılmış olan bir mezar. Güzel de işçilikle yapılmış. Gel. Şimdi
Hoppa.
burada ben bir giriş tespit ettim. Horasan'la yapılma. Halil amca çekici de aldı geldi. Orada da sen bir gene bir bakma yap. Bakın direktmen beni hemen aşağıya attı. Boşluk modundayım. Oğlum kal orada. Kal orada, gelme. Evet arkadaşlar, burası giriş var burada. <coughs> Halil amca gel şuraya. Oğlum gel yaklaş. İn aşağıya, geç şöyle karşıya. Bakın arkadaşlar, burası komple Horasanlı. Burada büyük ihtimalle bir hediyeyi bandırıyor. Burada da bir giriş var. Şimdi arkadaşlar hediyenin olduğu yerlerde bakın işareti gördünüz mü? Elime baktı. Halil amca şunu şöyle vursana ya. Bakın üçgen tarzı mur çizinin, bak ben hep diyorum parmak içine girecek parmak. Bu parmak içine girecek. Burada yönü yukarıya vermiş bakın. Burasını komple, bakın burayı komple horosanlamış. Halil amca tıkla şuraya.
Bakın bura komple Horasanlı. Buradan yönü yukarıya doğru vermiş. Bakın burada küçük bir oyma yapmış. Buradan tekrardan şuraya al.
Oyma.
Bakın burası oyması. Burada asıl ana giriş şu hat. Buradan direkt aşağıya iniyor. Direkt buradan aşağıya gidiyor. Bunun altında büyük ihtimalle bir önce çekmiş olduğum videoda hani ne dedik? İçi açılmış kaya mezarı. Burası da aynen onun gibi kaya oda. Aşağıdandır bunun büyük ihtimalle girişi. Halil amca oradaki şey ne?
Bakayım.
Bakın arkadaşlar burada duvarı veriyor. Kapak. Burada tekrar duvarı veriyor. Yani 1.20 1.30 genişliğinde direkt aşağıya doğru inen bir koridor var. Boşluk var. Yukarıda mezarını yapmış. Mezarı açılmış. Mezar alınmış içindekilerde. Burası da odanın olduğu giriş hattı. Ne diyordum ben hep? <clears throat> Girişlerin olduğu yerlerde geneli hep hediyeler olur. Hediyeler verir, hediyeler bırakırlar. Burayı da komple Horasan'la sıvamışlar. Hep bana yorumlarda şunları belirtiyorsunuz. Söyleyenler var. İşte ya bunları görüyorsun da niye açmıyorsun? Biz bunları Allah izin verirse inşallah açacağım. Ama biraz daha sabır. Biraz daha sabır. Ben <clears throat> bulmuş olduğum kasaları arkadaşlar, sevgili dostlar, tek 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 açacağım. Ama biraz sabır. Boş insan olmadığımızı, boş yerlerle uğraşmadığımızı ben ilk önce sizlerle paylaşıyorum. Hani işte kendi koyduk, kendimiz çıkardık gibi gaflete düşmemek için, insanları kandırmamak için önceden ben bu tarz yerleri sizlerle paylaşıyorum ki görün birebir. Bakın. Buraları açacağız. Zamanla açacağız.
Bak buraya da.
Var mı orada? Gel bakalım.
Biraz dik.
Burası daha bir başka.
Süper.
Burası süper ötesi ve mihraba bak. Vay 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 vay.
Mihraba bak.
Gel oğlum yavaş yavaş gel. Hemen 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 al burayı. Hemen al. Hiç kaçırma.
Oo.
Kanalları.
Bak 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 bak. Evet arkadaşlar.
Şuraya bak.
Halil amca orayı yokladın mı ya? Çünkü bura Horasan bak. Bura komple Horasan.
Ya nasıl, ne yapmış?
Oğlum al şurayı da. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Burası içerinin, bakın burası içerinin koridordan devam edip iki yönlü ayrılan bir odası. Bakın burası büyük bir odası. Bura koridorun devamı, yani buradan girdiğinizde içeri ikiye bölünüyor burası. Ufak tefek böyle bakın küçük küçük murç izleriyle belirtilmiş. İçerinin haritası bu.
Halil amca burada ben hemen bir boşluğa bakayım mı bakalım? Bakmaya zaten gerek yok.
Bura boş değil.
Bakmaya zaten gerek yok.
Bura hiç ellenmiyor.
Burası hiç ellenmemiş, evet.
Yağmur başladı.
Evet Halil amca. Evet, boşluğu aldı. Aynen.
Süper.
Evet arkadaşlar, gördük mü? Muazzam bir şekilde. Burası ortalama ne kadardır? Aşağıdan biraz daha. Nereden baksan burası yine bir 4-4,5 metreyi andırır. Aşağıda. Burası çünkü mihrap. Mihrabın altında kapağı olur. Girişi. Kapısı olur. Halil amca güzel yapmışlar ya.
Vallahi süper.
Ama oradan da giriş var. Buradan da giriş var ha.
Bu boş değil bu. Yukarıdaki göstermelik bence.
Yalnız var ya şu şeyi görüyor musun? Horosan çok güzel ya. Nasıl belli ediyor kendine bak.
Üstteki sandık mezar göstermelik. Bak bu var. Bir de şuna bakayım.
Kucağına bak bakalım Halil amca. Yasin. Bana kaldır oğlum. Yasin'cim buradaki figürler sende, tamam mı?
Gel.
Ben figürlere hiç girmeyeceğim. Sen tek tek bunları şey yaparsın. Yorumlarsın.
Gel bak. Bak. Gözler. Bak horosan nasıl bak.
Ver bakayım bana.
Bu da büyük bir şey. Baksana şuna.
Oğlum şu arkamdakini al takım. Halil amca bunu komple elle yapmışlar ya.
Vallahi elle. Baksana taşlara bak.
Baksana figürlere bak, tel nasıl belli ediyor kendini.
Bak bak. Bak. Buraya bak.
Bak. Hemen burada bir tane. Şurada bir tane. Bu zaten başlı başına şu şekilde döneyim de daha rahat gözüksün.
Lemci. Lemci.
Ha?
Bak burada yatan bir tane. Halil amca şuna bak gel.
Diken.
Şunu gördün mü? Bak gözü, şu burun kısmı, şu ağız kısmı bak.
Aha.
Yani aşağıya doğru verdirmiş kendini. O gözü oğlum.
Şurada değil mi?
Biraz aşağı in. Aşağı in. Şöyle gel şöyle. Heh. Biraz daha. Tamam. Ha, aşağı doğru indir böyle elini.
Ulan bahçede testere var getirmiyor.
Şöyle bak, şöyle indireceksin. Şöyle indireceksin. Şurası da ağız kısmı.
Başını yatırmış yere doğru bakıyor. Yani aşağıda bunun. Giriş şeyde Halil amca, burası da duvar istikameti.
Aha. Baksana bayır bu da yama.
Değil mi? Yine vardır aşağılardan gene buna giriş.
Tam müsait. Tam müsait.
Burası da güzel. Ama yukarıdaki açılmış olan mezar. Halil amca bak şuna. Sadece şurada oksit yapmış bak. Görüyor musun? Bu buraya koyma. Buraya da figür mü yapılmış?
Bunlar hiç ellenmemiş.
Evet. Evet arkadaşlar bakın. Bunların hepsi bir figür. Yani buranın neyini andırıyor bu? Şimdi gören insan burayı kaplumbağa kafası olarak anımsayabilir. Şurası da vücudu olarak diyebilir. Arkadaşlar burada bana gönderdiğiniz resimlerde de ben özellikle belirtmelerde bulunuyorum. Sizin bana atmış olduğunuz resimlerde ben ilk önce bu tılsım büyü olaylarıyla ilgili alakalı yapılan ben işaretlere, onlara bakıyorum. Ondan sonra yorumlamada bulunuyorum sizlere. Şimdi burada da yatan bir zat var. Bakın. Çevirdiğim zaman kafasını, gözünü, burun kısmını, ağız kısmını görebiliyorsunuz. Burada yatan büyük bir kişinin figürü yapılmış.
Baba.
Bak horosanı görüyor musun?
Evet.
Kalp mi ya?
Halil amca cihazda hiç şey yapmadım ama mal var mı diye. Yapmaya gerek yok zaten, büyük ihtimalle var.
Oo.
Yalnız şu mihrabın olduğu yer beni çok şey yaptı ya.
Ha.
Yani giriş nasıl belli. Onun da büyük ihtimalle bir hediyesi vardır orada. Bakın arkadaşlar, burası mihrabın girişi. Yukarıdaki odayı temsil ediyor. Yani odanın koridor devam edip büyük bir odaya çıkıyor. Bunun altında yaklaşık 4-4,5 metre kadar derinlikte bir girişi var. Burayı komple kapatmışlar. Yukarıda oda mezar. Açılmış olan bir mezar var. Burası da bir giriş. Burası komple horosan. Şu kısım komple horosanla yapılmış. Geriden daha güzel belli ediyor. Yasin, figürleri sen tamamla canım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın ağız kısmı bir aslan andırmış burada da. Bakın şöyle. Yukarıda yine bir aslan andırıyor burası. Dişili erkekli bir aslan figürü var burada.
Baba.
He oğlum.
Bir delik var. Halil amca gelsin baksın diyor.
Geliyorum.
Kumbara delik.
Neresi?
Bak. Tepede.
Dur bakayım.
Gel.
Gel buraya.
Vay Halil amca vay, gözünden hiçbir şey kaçmıyor senin, helal olsun.
Ben gösterdim orada.
Sen mi gösterdin?
Ben sana dedim ya baba bak bir dedim.
Helal olsun sana lan.
Sen takmadın bile beni.
Aa, takmadın mı sen? Nasıl takmadın sana?
Evet takmadın.
Lan nasıl takmadım, taktım.
Bak şu figürü de göster.
Yalan söyleme. Evet arkadaşlar. Benim oğlan bulmuş burayı. Kumbara. Aynen kumbara.
Kapıyor senden bir şey.
Şey ver bakalım.
Şunu göster.
<laughs> Dur Halil amca göstereceğim bir saniye.
Şu figürü.
Şurayı bir boşaltayım. Oo, gidiyor gidiyor. Halil amca.
Hı.
Hadi gözümüz aydın ya. Tut bakalım şunu oğlum. Hayır hayır hayır, telefonu tut.
Hı.
Telefonu tut. Ekrana dokunduracaksın elini. Şöyle al. Heh.
İnşallah alıyordur. Alıyor mu bilmiyorum.
Alıyor alıyor. Gidiyor ha. Halil amca gidiyor.
Gidiyor mu?
Evet.
Dikkat et koluma çarp.
Hop. Daha da gidiyor ha. Evet arkadaşlar. Güzel bir kumbara deliği bulduk. <clears throat> Bu nereye iniyormuş Halil amca?
Şuna bak şuna.
Mehmet Oğuz ver bakalım oğlum bana şunu.
Onu yok.
Halil amca sen şunun dur, gidiş hattını bir şey yapsana şurada.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Yine güzel bir figür yapılmış buraya. Bir baş kafa yapısı.
Nöbetçi gibi koymuşlar.
Nöbetçi mi dikmişler buraya?
Şunu şey yapmışlar bak gittiği yol burası.
Buradan atıyorsa aşağı iniyor bak. Aşağıdan alabilir oğlum. O kafa demek ki kafa burada bir yere bakıyor. Onun hediyesine mi bakıyor?
Hı.
Yalnız Halil amca buralarda bizim işimiz güzel. Bizim işimiz var. Oradan dökülüyor. Atınca buraya geliyor Halil amca.
Hı hı. Burası işte ya.
Değil mi?
Bu kısım açıldı.
Atınca buradan aşağı iniyor. Mehmet Oğuz.
Burada da var bak.
Hı.
Şunu bir tut bakayım.
Al sana şey.
Hiç kıpırdatma. Ben bir bakayım bakalım buradaki mal nasıl.
Yuvası da burada. Gösterdim.
Evet Halil amca.
Bak.
Malı verdi. Dur bakalım bir de oradan geleceğim.
Ben buldum.
Tamam sen buldun.
Bunlar hep figür de yosun tutmuş.
Gene oraya attı. Gene oraya attı. Evet. Evet. Burada. Derinliği ne kadarmış bakayım.
Halil amca.
1,5 metre var mı?
1,5 metrede ya. O kadar bile yok belki.
O kadar. Baksana bu koyma ya bak. Taşa bak.
O kadar bile yok belki ya. Ya çok güzel işçilik yapmış buraya.
Kumbarayı saklamış burada.
Baksana abi. Aynen. Parayı buraya saklamış. Yani oradan atıyorsa direktmen bu aşağı, buradan aşağı iniyordur ya.
Tabii.
Şuradan görünecek mi acaba?
Zaten toprak dolmuş Halil amca.
Bak hep horosan bunlar ya. Bak. Hep horosan.
Evet, elle yapmak komple. O yapı da kendi yapı şeyi.
Tabii.
Onun üzerlerinde bir yerde de vardır. O senin açtığın yer vardı ya, aslan figürü.
O da başka bir figür.
Bak onun bir yerinde ben de şey yakaladım böyle.
Aha.
Artı var, uzun kısmı bir yere götürüyor.
Ya dediğim gibi yukarıdaki sandık mezar göstermelik malzemeler burada.
Evet. Gel bakalım oğlum. Yayını da burada keselim de. Evet arkadaşlar. Burayı da sizlerle paylaştık. Burası da gene güzel bir yer. Dediğim gibi inşallah Allah'ın izniyle bu ufak tefek olan hediyeleri bunları alırken açarken tek tek sizlerle ben paylaşacağım. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.